Böbrek nakli vücuttaki büyük damarlar üzerinde yapılan son derece ciddi bir ameliyattır. Bu nedenle riskli bir ameliyattır denebilir. Ama deneyimli bir elde, bu ameliyatı çok sayıda yapmış iyi bir cerrahın elinde bu ameliyatın riski, cerrahi riski neredeyse artık sıfıra yakındır. İstenmeyen bir takım olaylarla karşılaşıldığında da bu olaylar hızla düzeltilebilmekte. Cerrahi anlamda hayatı tehdit eden bir sıkıntıyla neredeyse hiç karşılaşmamaktayız. Buna karşılık böbrek naklinden sonra cerrahi dışı bir takım sıkıntılarla karşılaşılma ihtimali çok daha fazla. Bunların da başında daha önce hep söylediğimiz red ve enfeksiyon ikilisi geliyor. Bağışıklık sistemini baskılayan ilaçları kullandığımız için hastamız enfeksiyona duyarlı hale geliyor. Bu ilaçları fazla kullanırsak redleri engelliyoruz. Çok güzel ama enfeksiyonları arttırıyoruz. Az kullanırsak enfeksiyonları önlüyoruz ama bu sefer redleri arttırıyoruz. Dolayısıyla red ve enfeksiyon ikilisinin ortasındaki ince bir çizgide yürümeye çalışıyoruz. Belki de böbrek naklinin en zor tarafı bu olsa gerek. Cerrahi komplikasyonlar herhangi bir ameliyatta karşılaşılabilecek damarlarla ya da idrar yolu dikişleriyle ilgili bir takım riskler taşımakta. Ama bunlar deneyimli cerrahın elinde kolaylıkla giderilebilmekte. Hasta yatış süresi 1-2 günlük bir uzamayla ortadan kaldırılabilmekte. Ölüm riskiyle neredeyse hiç karşılaşmamakta hastalarımız bu anlamda. Bizim şu ana kadar ameliyat sırasında cerrahi nedenlerle kaybettiğimiz hastamız örneğin hiç yok.